Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün iki tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. İnşallah hedef yerel bir olmak. Şu anda sıralamam ne durumda? Yerelde ikinci sıradayım. 7 kupa gerideyim. Benim bir savaşım kalmış. Onu da fullersek birinci olacağız. Kimse birinci olmadan dedim bu duyguyu sizinle yaşayayım. O yüzden video yapayım dedim. Şu an bugün 7 savaş sonucunda 248 almışım. Bir tane de savunma yemişiz. Şu an artı 217'deyiz. Hadi bismillah diyelim, savaşa geçelim. İnşallah <laughs> internet problemi yaşamayız. İnternet sıkıntılı çünkü. Karşıma da bu şekilde bir düzen çıktı. Bu düzen normalde monolitin oradaydı belediye. Onu almışlar. Orta atmışlar. Vallahi enteresan. Şöyle bismillah dedik, savaşa başladık. Sağlı sollu alev atıcı ve koruyucuyla temizliğe başladık. Her şey yerel bir için. Allah, adam düzeni belediye ortağı alarak acaba iş yapıyor mu merak ediyorum ben de şimdi. Ama güzel bir düzene benziyor. En azından bodozlama askerlerine karşı iş yapacağını düşünüyorum. O alev atıcıyı da gördü. Bu da ayrı bir kötü şey oldu. Şöyle bismillah diyelim, savaşa da başlayalım. Allah istediğim gibi olmasa da inşallah köy fullemeye çalışacağız. Şöyle girişte bir öfke. Koruyucu özelliği zaten otomatik basıldı. Şuradan da kraliyete atalım. Kelle avcıları atalım. Şöyle belediyenin orada bir de öfke atalım. Belediye de açıldı. Belediye aldık, güzel. Şu monolit sıkıntı yaratacak bize. Şöyle bir dondurma. Şöyle bir öfke. Şu arkada iki ağır savunmalara karşı bir şey atayım. Ya benim süper atıcılara baksana ya. Nereye gitti ya? Bakayım fullleyebilecek miyim ya? Şuraya bir tane büyücü, şuraya bir tane bebek ejderi. Yani fena gitmiyor sanki ya. Çünkü kraliyetten olması güzel. Yani tek güvencemiz kraliyet. Şöyle bir tane daha büyücü atalım. Zaten savaşta da bir kraliyet kaldı. O tilki ruhu da gitti. Kötü oldu ya. Başaramadık ya.
Maalesef başaramadık. Bari yüzdeyi toparlayalım ya. Ya alev atıcını çok çabuk kaybettim ya. Bir de süper atıcılar şu aşağı gelerek şu duvarı kırıp bu tarafa gelmeleri kötü oldu. Koruyucu özelliği de erken gitti. Bunlar hep etki oldu ama yapacak bir şey yok. Savaşta hata olmasa zaten her savaş full olur. Maalesef başaramadık bu sefer. Yani son savaşı böyle canlı videoda fulllemek isterdim. Ama ne yazık ki olmadı. Bari %92 al da 30 kupa olsun. %91'i aldık. 2 bakalım nereye doğru gidecek. Tam alır herhalde. Okçu alamaz onu. Yani alır, 92'ye kadar alır herhalde diye tahmin ediyorum. Tamam, 92 aldık. Zaten ondan sonra 93, 94 falan hepsi aynı. Günü de 278'e kapattık. Düne göre biraz performans 3 kupa fazla almışız. Dün Supercell bize bir kıyak geçti. <laughs> Valla 5 savunma verdi. O da 139 gitti. 275 almıştık. 136 artıyla kapatmıştım. Bugün de güzel başladık. Bu son iki savaş maalesef istediğim gibi olmadı. Şu anda 278, 5843 yerel sıralamada birinci olduk. Küreselde ise 81. olduk. Şimdi bir savaşı da Talisca ile yapalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Talisca köyle daha bugün hiç savaş yapmamışım. 2 tane def yemişim. Biri 25, biri 23. Dün de 173 yemiştim. Yani düzen şu anda işliyor. İnşallah böyle devam eder. Hadi burada da bismillah diyelim. Son savaşa geçelim. Burada da bu şekilde bir düzen çıktı karşıma. Bu düzene karşı ne yapalım? Soldan koruyucuyla başlayalım. Şu köşe bir okçu atalım. Şurada bir tane okçu atalım. Koruyucu biraz temizlik yapsın. Şuradan da alev atıcı atacağım. Orduyu saldığım zaman benim alev atıcı şu kaya saçara kadar devam etmesi lazım. Çünkü hemen kaybedersem o taraf sıkıntı olur. O yüzden şu benim koruyucu X yayına doğru biraz daha yaklaştığı gibi hemen şuradan atalım daha. Bismillah dedik. Onu da attık. Evet. Alev atıcıyı kaybetmezsem bence fullerim gibime geliyor. Şöyle bir atlatma. Şuraya ikinci atlatma. Şuraya bir tane yeti. Şöyle koruyucu çekelim. Ordumuzu da sahaya sürelim. Şöyle şöyle duvar kırıcı da atalım. Şöyle bir öfke.
Ulan bak ya, X yayına bak. Gitti benim şeye vurdu yani. Şöyle koruyucu özelliğine basayım çünkü orada öfke kulesi devreye girdi, bana sıkıntı yaratacaktı. Şuradan kraliyeti de atalım. İstediğim gibi olmadı çünkü alev atıcı patladı. Şöyle bir daha öfke atsak. Kraliçe ne durumda? Kraliçe öldü. Belediye bir dondurma atalım bakalım. Yani fena gitmiyoruz ama belediye niye benim askerler vurmuyor? Tamam, orayı da aldık. Kraliyet hayatta. Kraliçe özelliğiyle hayatta. Barbar kral yavaştan ölüm yolculuğuna başladı. Şöyle bebek ejder atalım destek amaçlı. O kraliçe ne ara o kadar çabuk öldü ya. Kraliyet de neredeyse gitmek üzere. Of of. Kraliyete kaldık ya. Şöyle kelle avcılarını da atalım. Kraliyeti alırsak tamam. Bir şey kalmadı. Zaten köyde tamam, güzel fullledik. Burayı da böyle fulllemiş olduk. Güzel oldu. Buraya başlangıcı fulle başlamamız güzel oldu. 5542 kupada daha bir savaşımız var. Pardon, 7 savaşımız var. Yani iki defe göre bir savaşımız eksik. Onu da fullersek 5600 civarı inşallah kapatırız bugün bu köyle. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.